Güzel yer değil mi? Ben çok seviyorum burayı. <laughs> Arada geliyorum.
Onlar mı?
Evet. Hemen geliyorum ben.
Tamam.
Kolay gelsin.
O yakışıklı ayıldı da geldi buraya.
Ya ben size teşekkür etmeye geldim.
Bırak ula kibarlığı da kap bakayım çuvali. Oğlum oradan yağmurluğu getir.
Ha. <laughs>
Sok bakalım.
Öyle düşüp kalınca dedik ki ayvayı yedik. Ula dedik ki bu komalık olursa biz ne yapacağız? Dedik bunun anasına babasına ne diyecek bunun ya?
Amcamı hanginiz çağırdı?
Ya kusura bakma, telefonunu karıştırdık, Emice'nin numarasını bulduk, hemen aradık. O da sağ olsun hemen atlayıp geldi.
Kral adamamış ha. İyi sakal attı bize. Ne var ha, bundan mı saklayacağız? Bu akşam da zenginiz sayende. Nevale tamam.
Mali teslim edip geleceğiz. İstersen bekle, kene kurarık çilingiri. Ama madiz olmak yok ha, ona göre.
Ben gideceğim. İşim var.
Kimdir ula bu? Sevdalin midir?
İyi günler.
İyi günler efendim.
Alo.
Bihter merhaba.
Merhaba canım.
Behlül hala aramadı.
Ya. Hay Allah, gerçekten mi?
Saat kaç oldu hala ses yok.
Daha toparlanamadı herhalde.
Ne oldu, sen konuştun mu hiç?
Yok, görmedim ben. Yani çıktım evden, dışarıdayım. Şu an ondan haberim yok, yatıyordur belki.
Anladım. Neyse, sen aradığımı söyleme sakın. Bakalım ne zaman arayacak? Ya da aramayacak. Bilemiyorum, acele ettim diye çok bozuldu belli. Bu iş bitti galiba.
Yo, böyle olumsuz düşünme hemen. Dur biraz bekle.
Beklemekten başka bir şey yaptığım yok zaten. Şarjım azaldı. Eve gidiyorum şimdi. Bir gelişme olursa ararsın beni değil mi?
Tabii tabii ararım.
Sağ ol Bihter. İlgine çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Konuşuruz sonra.
Tamam.
Buyurunuz, kime bakmıştınız da?
Behlül Bey'i bekliyorum.
Yok kusura bakmayın. İşim olmasa gerçekten kalırdım.
Vay, sarı uşak.
Doğru değilsin uşağım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hani imkansız imkansız diye ağlıyordun. Değilmiş işte bak. Yenge de buraya.
Gevezelik etme ula.
Pot mu kırdım?
Bilmiyorum vallahi. Dün akşam kanarya gibi ödeydi. Bugün ser verip sir vermeyi.
Neyse gidelim biz. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ne güzelmiş yeriniz.
Ya buyurun oturun diyeceğim ama teslimata gidiyorum.
Ben buradayım da, buyurun.
Sağ olun, gidelim biz. İyi günler.
İyi günler.
Saygılar.
Ula açma arayı ha.
Görüşürüz, iyi günler.
Güle güle yenge hanım, gene beklerim.
Eyvallah.
Gerçekten şaşırtıyorsun beni. Daha birini çözemeden başka bir Behlül'le karşılaşıyorum. Kaç yüzün var? Hangisi gerçek Behlül çok merak ediyorum.
Gitmek istemiyorum. Bugün değil.
Bugün çok özeldi benim için. Büyü bozulmasın. Ona yalan söylemek istemiyorum. Artık kendimi kandırmak istemiyorum. Bir gün bile olsa bana ait olsun istiyorum. Tokat gelmesin diye.
Efendim anne.
Nerelerdesin sen? Öldüm meraktan.
Yoldayız, araba kullanıyorum.
Behlül mü var yanında?
Evet, ne oldu?
Ben sana soruyorum asıl. Ne yapıyorsun sen? Neler oluyor?
Behlül Bey'i toparlamaya çalışıyorum. Kalbi kırılmış, yazık.
Çabuk eve dön. Arsen Hanım evde burada.
Biliyorum, Adnan söyledi geleceğini.
Acele et Bihter. Seninle konuşacaklarım var.
Ne söyleyeceğini biliyorum.
Bunu tahmin bile edemezsin. Çok önemli. Oyalanma, çabuk ol.